Sonra birlikte içeri geçelim, daha detaylı bir şekilde görselleri inceleyelim. Çocuklar, burası bir planetaryum. Planet gezegen demek. Planetaryum gökevi. Burada neler yapılır? Gökyüzü incelenir. Gök Ortaokul grubu çoğunluk. Ortaokul grubunda zaten güneş sistemini herkes biliyor değil mi? Yukarıda görmüş olduğunuz güneş sistemi. Samanyolu galaksisinde bulunan güneş sistemi. Birlikte iş. Gel arka sıraya, şuradan merdivenden gelebilirsin. Tamam, yavaş. Ya böyle arkaya geç. Arkaya geç bak, arkada top şuradan yavaş bir şekilde. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Projeksiyonumuza yukarıya görüntüyü yansıtıyoruz. Gökyüzünde gezegenlerin çekilmiş olduğu fotoğraflar var. Onları hep birlikte sessiz bir şekilde inceleyelim, olur mu? Tamam.
Bu esrarengiz dünyalar gezegenlerinin gölgesi altında kalmış olabilirler. Fakat gezegenlerin özelliklerini tanımlamada en önemli rolü oynadıkları inkar edilemez.
Gök cismi. Gök cismi. Söyle. Gök cismi. Gezegenimiz Jüpiter'di değil mi? Güneş sisteminde bulunan gezegen ama.
Ülkemiz altı Şubat'ta merkezi Kahramanmaraş olmak üzere çok büyük bir deprem yaşadı. Bu süreçte e, vatandaşlarımız ülkemizin farklı yerlerine misafir olarak gitti. Biz Van olarak, Edremit Belediyesi olarak bize misafir gelen ailelere, çocuklara rehabilite konusunda her daim e, yardımcı olmaya e, çalıştık ilk günden bugüne kadar. E, çocukların, ailelerin gerçekten çok çok hoşuna gitti. Bugün de yine o rehabilite kapsamında çocuklarımızı planetaryuma getirdik. Çocukların gerçekten e, mutlulukları e, yüzlerinden okunuyordu. Biz Edremit Belediyesi olarak bundan sonraki süreçte de hem ailelere hem çocuklarımıza yönelik bu tarz aktiviteler, etkinliklerimiz devam edecek.
E, deprem olduğu zaman da ilk depremde uykudan uyandığımız için bir şey fark etmedi ama ikinci depremde çok kapan yaptık. E, şey dayımgildeydik, müstakil evde ama maalesef evde çöktüğü için şey dışarıda kaldık. Babam bizi arabayla aldı tabii. Buraya getirdi. Evet, çok korktum. Hatta öleceğimizi bile sandım. Yani duygularım çok şey, yani çok korktum ve hala sağlam yerde olsam bile, Van'da olsam bile, burada deprem olmayacağımı bilsem bile çok korkuyorum.
İçeride e, uzay biliminin şeylerini gördüm, gezegenleri gördüm. Gayet de güzeldi. Uyuyordum, büyük bir sarsıntıyla kalktık hepimiz. Sonra deprem bitince de dışarı attık kendimizi.
Evet, evimiz hasar gördü, çatlaklar oldu. Ee, şu anda otele geldik. Ee, Galeria'da e, Diyarbakır'da olmuştu. Ee, daha sağlam binaları da bilmiyorum yani. E, binaları sağlam yapabilirler. Enkazın altında kalmamak için daha çok gayret gösterebilirler.
Antep'te yaşıyoruz. Biz Van'a geldik. Ee, evimiz yok. Onun için bizi otele aldılar. Çok teşekkür ederiz. Evin son halini gördük. Çok şükür iyi ama çatlaklar var. Çok kaos bir olaydı. Herkes aşağı indi. Yani ayakkabımız, ben ayakkabımı aldım. Ayağım çıplak. Her yer çok soğuk. Ayaklarımızın içine su giriyor. Çok zor durumlar yaşadık ama Edremit Belediyesi bizi misafir ettiği için çok teşekkür ederiz.
Ee, içeride e, Samanyolu Galaksisi'ni inceledik. Yıldızları e, tanıdık daha yakından, en büyük yıldızları. Güneşin bir yıldız olduğunu öğrendim. E, ondan e, farklı bir galaksi öğrendim. Yapan deprem sırasında e, böyle fazla anlayamadım başta. Çok korktum. Elim ayağım boşaldı böyle. Zaten direkt annemler odaya geldi. Direkt dışarı çıktık. Ve e, yani burada da deprem olabilir korkusu var. Burada da aynı şeyi yaşayabilirim korkusu var hala. Çok korktuk biz ya.
İnsanların kafasındaki uydu algısı pekişmiştir. Güneş sistemimizdeki gezegene karşılık ay oranı bire yirmi ikiye yaklaşmakta ve belirgin bir çeşitlilik göstermektedir.